Kızılgedik duman tutar, sis tutar. Tipisi var, borası var, pus tutar. Ana, baba, oğul, kardeş yas tutar. Kızılgedik, ne ettin gelen atlıyı? Kurşun gibi dağı delen atlıyı. Merhaba arkadaşlar. Bugün Göle'nin Kızılgedik, Ardahan Göle'nin Kızılgedik Dağı'na e, bir doğa yürüyüşü gerçekleştireceğiz. E, üç bin elli metre yükseklikteki bir dağ e, ve bir sıra dağ. E, Allahuekber Dağları'nın bir ayağı buradan başlıyor. E, dağcı arkadaşlarım, ben, Alpay abi, Yavuz, Muhammed ve Kaan ve milli sporcumuz Doğukan Kömür'le birlikteyiz. Ee, Ağustos'tan başlıyoruz. Gölelim köy. Umarız ee, güzel e, manzaralarla karşılaşır. Ee, tadını çıkarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sürmeli gelin, on parmağın onu birden kınalı gelin. Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onu birden kınalı gelin. Gölenin dağları bağdır meşedir, İçlerinde biten gül menevşedir. Yardan ayrılması çetin bir şeydir. Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onu birden kınalı gelin. Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam.
iki bin yedi yüz metredeyiz. Ee, beş yüz otuz metre yükseldik. Yaklaşık iki saattir yürüyoruz. Ee, bu gördüğümüz e, dağ sırası, şu karşıda görmüş olduğumuz zirve Allahuekber dağlarının zirvesi. Bu dağlar, yöre halkı buraya, şöyle görün. Yöre halkı buraya Kızılgedik diyor ama esasında burası Allahuekber dağ, dağ sırasıdır. Bu böyle uzuyor gidiyor. Yine Ardahan'daki Kısır Dağı karşımızda, arkamızda hemen. Ee, Önümde de Allahuekber Dağları'nın zirvesi. Ee, biraz mola verdik. Ee, suyumuzu, çayımızı içtik. Ee, herhangi bir problem yok. Şöyle devam ediyoruz. Şu zirveye çıkacağız. iki bin sekiz yüz altmıştayız. Ee, Allahuekber Dağların, Sıra Dağların Kızılgedik bölümünde, Göle'de kalan kısmında. Heh. Bir tepesine çıktık indik. Şimdi etrafını şöyle arkayı dolaşacağız. Bir tepesine daha çıkıp ineceğiz. Orası buradan daha yüksek. Yani üç bine ramak kalıyor diye düşünüyorum. Biraz daha yukarıda. Şöyle kayalıkların arasından gidiyoruz. Rüzgar var. Güneş çok yakıcı. Bugün Ardahan çok sıcak. Tepemizde güneş kremlerimizi falan sürdük. İnşallah yanmayız. Sürekli tişört değişiyoruz, atlet değişiyoruz. Ekip de böyle. Önde gidiyorlar. Ben birkaç görüntü aldım. Devam ediyoruz. Ayıya bakar mısınız arkadaşlar? Aha aşağıda. Evet. Aha gidiyor işte. Aha. Evet. Ee, şansımız yaver gitti. Şu kayanın arkasında. Arkasına saklandı. Bayağı, bayağı da büyük ayı abi. Nerede? Bak işte. Gidiyor. Aynen. Bakın gördü bizi. Bayağı da büyük. Buralar bu bölge ayıların olduğu, aktif olduğu yerler tabii. Çünkü insanlar çok az gelebiliyorlar. Evet. Ayıyı da canlı görmüş olduk.
Abi demek ki ayı varmış yani.
Evet. Evet. Kızılgedik. Zirveye vardık. iki bin dokuz yüz otuz üç metre. Şöyle Kars'ı görebiliyoruz. Ardımız Göle. Şurası da Ardahan. Hemen o sırtın arkası. Karşımızda da Kısır Dağları var. Çok kavşak bir nokta. Tam arkamda da bakın. Arkamdaki Zirvede Allahuekber Dağları. Evet. Ee, Kızılgedik'in zirvesindeyiz. Milli sporcumuz Doğukan taşlarımızı dizdi. Şeklini şemalini verdi. Ve manzaramız. Zaman o zaman. Bir gelin alayı iki dağın arasında olan bir geçitten geçiyorlarmış. Bu iki dağın biri Kızılgedik, diğeri Gelin Dağı'dır. Sevdiği delikanlıya kavuşamayan gelin, üç kadınla evli olan birine dördüncü hanım olarak gidiyormuş. Gittiği kapı, bey kapısı da olsa gönül ferman dinlemez, samanlık seyran der, kendi sevdiğini ararmış. Dağın yamacında bir çoban kaval çalarak sürülerini güdüyormuş. Yanı başındaki üç koyunuyla köpeği de çobanın önüne yatmış. Çaldığı kavalı dinliyormuş. Atın üstünde duayla giden geline atlılar ve çeyizini taşıyan arabalar eşlik ediyorlarmış. Gelin çobanın çaldığı kavalı duymaya başlayınca duygulanarak iki kınalı elini mor valasının altından çıkarmış. Ağlayarak Allah'a yalvarmaya başlamış. Ya Rabbi, iki dağ arasında sana sığınıyorum. Eğer benim kaderim sevdiğimden ayrılmaksa kabul. Ama bir zalime dördüncü hanım olmaksa kabul etmiyor. İki dağın arasında taş olmayı diliyorum. Gelinin bu duası o anda kabul olmuş. İki dağın arasında canlı ne varsa hepsi taş kesilmiş. O gün bugündür Kızılgedik Dağı'nın karşısındaki dağda Gelin Dağı denilmiş. Acı olaylardan bir tanesi de üç Mart bin dokuz yüz elli iki tarihinde gerçekleşmiştir. Göle'nin Esenyayla köyünden Selim'in Bozkuş köyüne kız istemeye giden atlıların dönüşte bu dağda tipiye yakalanarak hepsinin boğulması ve soğuktan donması yakın çevrede büyük üzüntüye sebep olmuştur. Posoflu öğretmen Muhittin Atalay bu olaydan çok etkilenmiş, hissettiği acıyı gönül tezgahında dokuyarak destanlaştırmıştır.
Burada da var. Burada da var.
Tarih üç Mart elli iki yılında kıyamet var Lausta'nın dalında, otuz atlı Kızılgedik yolunda. Kızılgedik, ne ettin gelen atlıyı, kurşun gibi dağı delen atlıyı. Hani demin atlı olup gelenler, nerede kaldı düğün, şenlik, şölenler? Bir gün gelir unutulur ölenler.
Vallahi billahi.
Kızılgedik, ne ettin gelen atlıyı, kurşun gibi dağı delen atlıyı.
Kızıl gedik duman tutar, sis tutar. Tipisi var, borası var, pus tutar. Ana, baba, oğul, kardeş yas tutar. Kızıl gedik, ne ettin gelen atlıyı? Kurşun gibi dağı delen atlıyı. Bunca canlar yersin gene doymazsın. Sağır mısın ahu figan duymazsın. Yolcu gelir yollarında koymazsın. Kızıl gedik, ne ettin gelen atlıyı? Kurşun gibi dağı delen atlıyı.